Çocuk işçiliğinin en temelde insan hakkı ihlali olduğunu net olarak söylemek gerekir. Çocuklar çocukluklarını yaşayamadan erken büyüme, hem fiziksel hem duyusal hem gelişimsel tüm özelliklerini kaybederek, aslında geride bırakarak çok ağır sorumluluklarla karşı karşıya geliyorlar. Tabii ki bu toplumsal bir sorun. Böyle bir gerçeklik var. Artı şunu da net olarak söylemek gerekir. Yoksulluğun en temel sonuçlarından biri. Değerlendirirken bu sonuç yaklaşımını değerlendirmek gerekir. Çocuk işçiliğine baktığımız zaman özellikle son süreçte her ne kadar işte çocuk hakları mücadelesi veren kurumlar, İSİG gibi meclisler ses çıkartıyor olsa, belirleyici ifadeler kullanıyor da olsa bu sistemin en temel, hükümetin en temel sorumluluğundan biri. O yüzden topyekün, yani bir bütün mücadele olmadığı sürece bu sorunun da ortadan kalkabileceğini düşünmüyoruz açıkçası. Rengarenk Umutlar Derneği olarak en temel mücadele alanlarımızdan biri çocuk işçiliği. Çünkü hani diyoruz ya, yoksulluğun en temel sonuçlarından biri aslında. Biz bunu en somut haliyle, en net haliyle, belki en çıplak haliyle pandemi sürecinde aslında çok daha görünür hale geldi çocuk işçiliği bu süreçte. Özellikle işte devletin çıkardığı ebeveynlere yönelik, büyüklere yönelik iş çalışma şartları, işvereni koruyan aslında çalışma şartları birçok yetişkini işsizliğe sürükledi. Bu çerçeveden de ailelerin yoksulluğu direkt çocukların aslında çocuk işçiliğini de tetikleyen bir alan haline, arttıran bir alan haline geldi. İnsanın ilk gününden beri var olan çocuk işçiliği dönemimizde, içinde bulunduğumuz yüzyılda artık çok daha acımasız hale geldi. Çok daha sömürü aracı haline geldi. Çünkü çocuk işçiliği denildiğinde, çocuk işçi denildiğinde ucuz emek gücü ve işte her işi yaptırılabilir emek gücü olarak görünüyor. Bu çerçeveden de işverenlerin bu anlamda özellikle politikalarla sınırlandırılmaması, denetimlerinin yapılmaması ciddi anlamda Toplumumuzda, yaşamımızda bu sorunu daha da büyüten, aslında belki de çıkmaza sokan bir yola soktu. Devlet politikası dedik ya, MESEM'lere değinmeden geçmemek gerekiyor. Çocuk işçiliğini aslında bizim en temel mücadele alanımız, iddialarımızdan biri çocuk işçiliğinin MESEM'lerle meşrulaştırıyor oluşu. Çocuğun çalışma hakkı ya da işte çalışma alanına dahil edilmesiyle ilgili bir sorunumuz yok. Bu çerçevenin net yasalarla, politikalarla, kurallarla ortaya konulması gerekiyor. Sokağımızda, kapımızdan dışarı çıkalım, mutlaka en az 2-3 çocuk işçiyle karşılaşırız. Trafikte su, peçete satımı, cam silme gibi hani direkt alanlardan ziyade bir de sanayiye gittiğimizde çocukların en ağır şartlarda ve güvencesiz çalıştırıldığını çok net gözlemleyebiliriz. O yüzden özellikle denetim mekanizmaları diyoruz ya, yani bu denetimin olmaması tamamen bilinçli bir yaklaşım. O yüzden de hani bu işvereni her anlamda güçlendiren ve yaptıklarını meşrulaştıran bir alana doğru çekiyor. Bu çerçeveden açıkçası bildiğimiz gibi hani Türkiye'de 3 büyük işçi konfederasyonu var. Türk İş, Hak İş ve DİSK. Ama bu konuyla ilgili sadece söz üreten DİSK oldu. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu. O da hani ilk söz üretmesi İLO'nun işte çocuk işçiliğiyle mücadele yılında başladı. O yüzden hani bunun gerçekten çocuk işçiliğiyle mücadelenin sadece çocuk alanında mücadele, çocuk hakları alanında mücadele eden kurumlara değil, tüm konfederasyonların, işçi konfederasyonlarının, hatta emek konfederasyonlarının, burada işçi memur da ayrımı yapmadan, işte kamu konfederasyonlarının da bu noktada sözlerini üretmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki de bu sözleri üretirken bizim en temel ifademiz her zaman şudur. Çocuklar geleceğin bireyleri değil, geleceğimiz değil. Çocuklar bugünün bireyleri. Her alanla ilgili çocukların söyleyebileceği, üretebileceği söz var, mücadele güçleri var. Yani bu çocuk işçiliği sorunsalıyla da ilgili çocukların söyleyebileceği çok söz var. Biz pandemi döneminde Rengarenk Umutlar Derneği olarak çocuk işçiliği çalışması yaptık. Çocukları dinledik. Neden çalıştıklarını sorduk. Hangi şartlarda yaşadıklarını sorduk. Bu bize bir kere daha aslında biraz önce saydığım unsurlar ailenin yoksulluğunu Ev koşullarından tutun eğitim şartlarına kadar birçok anlamda tetikleyici, etkileyici unsur olduğunu gördük. Ailelerle görüştüğümüzde bu konularla ilgili en temelde ailenin bir kere güvenli alana ihtiyacı var çocuğu için. Burada da mesela eğitim sistemi devreye giriyor. Eğitim sisteminden toplum olarak hiç kimsenin umudu kalmadı. Yani çocuğum okuduğunda bir meslek sahibi olacak ve geleceği garanti olacak umudu aslında olmadığı için ve ekonomik şartları zaten yetersiz olduğu için okutmak için direkt hayata atılsın, meslek sahibi olsun diye çok küçük yaşlarda iş yerlerine veriliyor çocuklar. Orada meslek öğrenme ile sadece aslında onu yaşamıyor. Akran zorbalığına maruz kalıyor. İşte büyüklerin zorbalığına maruz kalıyor. Aslında oyun oynaması gereken çocuk, işte okula gitmesi gereken çocuk çok hızlı büyümek zorunda kalıyor. Ve toplumda gerçekten travmatik bireyler yetişiyor ister istemez. Hani iş o boyuta gidiyor. O yüzden özellikle güvenli alan meselesi, eğitim sistemine olan inanç, inancın kalmaması ailelerde en tetikleyici unsurlar. Yani şunu çok net somutlamak için de örnek olarak verebilirim. Lise sınavlarına giren öğrencilerimizin, çok başarılı öğrencilerimiz var. Fen lisesini kazanan derece olarak değerlendirdiğimizde en yüksek derece fen liseleri. Ama aileler fen liselerine göndermiyorlar. Sağlık meslek liselerini tercih ediyorlar. Çünkü daha somut, iş sahibi olabilir, meslek sahibi olabileceği alana yönlendiriyor ve en kısa sürede meslek sahibi olabileceği bir alana yönlendiriyor. Yani hani burada da şunu görüyoruz açıkçası, işte ailelerin eğitim sistemine artı yoksulluğun verdiği bir eksiklikle, zorlukla, daha doğrusu bu onların eksikliği değil, yaşadıkları zorlukla direkt çözümü hızlı bir şekilde meslek sahibi olmasında buluyorlar. Oysa ki belki hani o çocuklar yarının siyasetçisi ya da işte doktoru vesaire, çok yüksek yerlerde, çok iyi durumda olabilecek, kalifiye elemanlar olabilecekken ama hayata hızlı başlamalarından kaynaklı, daha doğrusu iş alanına hızlı başlamalarından kaynaklı birçok noktadan da gelişimden de geride kalıyorlar diyebiliriz.